Heder etmişler ya.
Yapmışlardır, sonra da işletememişlerdir. Öylece kalmıştır.
Belki de FETÖ yaptırdı, el koydular. Şu anda e, Seyyid Nesimi'nin e, önemli divan şairlerinden biri olan e, ve Gaziantep'te de türbesi olan Nesimi'nin e, türbesinin önündeyiz. Bu konuda e, düşüncelerinizi alalım.
Teşekkür ederim. E, Dündar Taşer malum.
Evet.
Gaziantep'li hemşerimiz, büyük fikir adamı. Onun otuz kırk yıl önce söylediği Türk'ün medceziri bitmiştir. Artık Türk geriye çekilebildiği kadar çekilmiştir. Artık bundan sonra Türklük ve Türk dünyası açılma dönemine girmiştir demesinin üzerinden neredeyse elli yıl geçti. Çok şükür gelişen hadiselerle birlikte Türk dünyası değişik manada kucaklaşmak, kaynaşmak noktasındadır. Bundan e, çok büyük bahtiyarlık duyuyoruz. E, gelecek nesiller inşallah Turan'ı, Türk dünyasını birlikte yaşayacaktır. Seyyid Nesimi, Şah Hatayi, Yunus Emre, Dede Korkut, Barak Baba gibi isimler Türk dünyasının birlik sancaklarıdır. Bunu böyle bilmeliyiz. Türklük düşüncesi, Türkçe ve Türk dünyası. Bunu birlikte mütalaa ettiğimiz zaman Seyyid Nesimi'nin ehemmiyeti biraz daha ortaya çıkıyor. Seyyid Nesimi üzerine akademik çalışma yapan Türkiye'de, Azerbaycan'da birçok kıymetli bilim insanı var. Biz bu manada söz edecek değiliz. Ama Seyyid Nesimi aynı zamanda Gaziantep'in büyük adreslerinden birisidir. Şimdiye kadar muhtelif sebeplerle ihmal edilmiş olsa bile artık Seyyid Nesimi'leri anlamalıyız. Onun vefat ediliş sebebi, öldürülüş sebebi, öldürülme şekli, daha sonra ortaya çıkan mitolojiler bir hayli var. Bazı mitolojik iddiaları söylüyorum. Seyyid Nesimi Halep'te bir saldırıya uğradığı zaman fikirdaşları birçok kimse öldürülmüştür. Bunun içerisinde Seyyid Nesimi'nin hanımının ve çocukların da öldürüldüğü iddiaları var. Seyyid Nesimi bir iddiaya göre oradan yaralı olarak e, kurtarılmış. Gecenin karanlığında Gaziantep köylerinden, işte Mizar'dan, Oğuzeli'nden, Sazgın'dan, Nafak Çayı'ndan ta buralara kadar geldiği yine halk söylentilerinden biz bunu anlıyoruz.
Evet.
Burada rahmete kavuştuğu ve burada halkın onu yüceltme duygusudur. Birçok evliyada ortaya çıkan motif gibi burada kayıplara, gayiplere karıştığı iddiası vardır. Seyyid Nesimi'nin bizim için çok kıymetli olan işte bende yaşar iki cihan, ben iki cihana sığmazım. İşte bu cümlesinden yola çıkarak Seyyid Nesimi'nin bütün insanları kucaklayan vahdet-i vücut nazariyesiyle, bu Yunus'ta da var. Bütün tasavvuf ehlinde var. Tasavvuf ehli e, yaratan bir, yaratılanın hepsini aynı muhabbetle sevmeliyiz felsefesini Seyyid Nesimi'de de görüyoruz.
Evet.
E, Hallıca Mansur'da görüyoruz.
Hallacı Mansur. Evet.
E, hepsinde görüyoruz. Bunu Aşık Veysel'de de görüyoruz.
Evet.
Çağımızın büyük ozanlarından birisi. Şimdi e, çok şükür e, Türk dünyası yeni yeni özgür devletlere kavuştu. Kazak, Kırgız, Özbek, Azerbaycan, yarın temenni ederim e, Tataristan, başka Türk coğrafyaları da hürriyetine kavuşsun.
Evet.
Ama bu hürriyete kavuşma, bu kavuşmada birlik beraberliğimizin sancağı mutlaka kültür olmalıdır. Kültürden sonra işte ekonomidir, turizmdir, e, politik e, kaynaşmalardır, bunlar kendiliğinden gelir. Gelir ama biz kültürü rehber edinmek zorundayız. E, Seyyid Nesimi istedik ki e, özellikle bugün e, İran Türkleri, Azerbaycan Türkleri, e, Irak Türkleri diğer Türk dünyasından daha iyi tanıyor. Üzerinde çalışıldığı için daha çok seviyor, seviyor.
Evet.
E, felsefik olarak kendilerine daha yakın hissettikleri için biz e, Nesimi'yi yeniden Türk dünyasına sunmak zorundayız.
Ee, hocam şöyle bir şey var. Yani alan geniş, Nesimi'nin e, yaşadığı ve e, edebiyatının hüküm sürdüğü alan çok geniş bir alan. Kerbela'dan başlayın, Kuzey Irak'tan, e, Nusaybin sınırından Mardin, Mardin'den Kızıltepe'den, oradan İran, İran coğrafyası çok önemli. Ee, Azerbaycan, Türk Cumhuriyetleri aynı şekilde ve Anadolu'nun tamamını ve Balkanlara uzanan bir süreç var. Yani Balkanlarda da bu şekilde Nesimi'nin takipçileri olan, bunlara biat etmiş kendisine bu şekilde e, Anan insanlar var, bir yığın insanlar var. Bu konuda ne diyorsunuz? Çünkü gelen, evet.
Bütün Türk dünyası Yunus'la yeniden aydınlanmak, Nesimi'yle yeniden aydınlanmak, bunu çoğaltabiliriz bu isimleri. Mecburiyetindedir. Yeni bir aydınlanma çağına doğru e, Türk dünyası gitmek zorunda. E, yani bir Kazak'tan öteye kadar, Altaylardan Balkanlara kadar e, biz yeniden aydınlanmak durumundayız.
Evet.
Burada da elimizde senetlerimiz var. Bu senetlerimizden birisi de Nesimi'dir. Nesimi gerçekten e, Türk dünyasında çok sevilen bir kişi olmuştur. bin dört yüz dörtlerde rahmetli edildiği iddiaları var. İşte Halep'te vefat ettiği, orada öldürüldüğü şeklinde inançlar var ama Türk dünyası Halep.
Ama şimdi Halep derken, şimdi eski tarih baktığımdan coğrafya olarak Gaziantep'te Antep dediğimiz bu coğrafyanın da Halep'e bağlı. Halep dediğim zaman, yani Antep dediğimiz zaman Halep anlaşılmıyor. Bazı tarihlerde yanlaşır.
Ha, öyle anlaşılması lazım. Öyle anlaşılması lazım.
Evet. Şimdi Halep'te olduğu zaman sanki Halep ili olarak, ama Halep'e bağlı olan bir coğrafya var burası.
Ee,
Bu coğrafyada Halep coğrafyası içerisine girdiği için burası olamaz mı?
evet. Ya ben o kanaatteyim. Bu olayın bir kısmının Gaziantep'te gerçekleştiği iddiasındayım. Ee, Gaziantepçilik yapmak adına söylemiyorum. Sizin söylediğiniz mantıkla, çünkü işte arkadaşlarımız e, bir takım söylentileri, anekdotları tespit ettiler. İşte Mizar'da e, Nesimi ile alakalı birçok söylenti var.
Evet.
O yaralanıp bu tarafa doğru geçerken e, benzeri şekilde işte Alleben çayının devamlı Nafak çayında orada insanlarla karşılaşmış, yanlış doğru neyse işte buraya kadar gelebildiği iddiası var. Nesimi ister Halep'te vefat etsin, ister Bağdat'ta vefat etsin, ister burada vefat etsin. Nerede vefat ederse etsin. Nesimi nerede yaşarsa yaşasın. Nesimi Türk dünyasının bütün coğrafyayı kuşatacak kadar büyüğüdür.
Yedi ululardan birisi olarak görülür.
Evet, manevi olarak öyle bakalım.
Evet, evet.
Ben e, dil ve edebiyat olarak bakarım.
Evet.
Tasavvufi olarak Sufi geleneğine bakmamız mümkün. E, şimdi özellikle Türkiye'de ben Azerbaycan'ı çok bilmiyorum ama Nesimi yüzyıllar içerisinde altı asırdır çok sevilmiş. Bu mahlas alan birçok halk ozanı da olmuş. Kul Nesimi bunlardan birisi.
Evet.
Yakın zamanda rahmetli olan Nesimi Çimi onlardan birisi.
Nesimi Çimen.
O felsefeden ilham da söyledikleri var. Çok sevilen halk ozanlarımız ve onların söyledikleri parçaları yine bizim divan şairlerimiz onun yaşadıklarına göndermeler yapar.
Evet.
Yani özeti şudur. E, Nesimi bizim bir mirasımızdır. Çok büyük bir mirasımızdır. Bu mirastan istifade etmek Türk'ün yeniden açılımında Dündar Taşer'in söylediği gibi e, biz e, kültürle açılacağız.
Evet. Peki nasıl başlayacağız hocam? O kültürle açılalım dedik.
Önce kendi kıymetini bileceksin.
Şimdi başlayalım dedik.
Şimdi ya biz Babek'i tanımıyorsak,
Nereden başlayacağız?
Evet.
Bir Barak Baba'yı tanımıyorsak, bir Çolpan'ı tanımıyorsak, Kazakistan'ın büyük şairlerini Cengiz Aytmatov'ları tanımıyorsak, Anar'a selam olsun buradan, Azerbaycan'dan, Anar'ın çalışmalarından haberimiz yoksa, Üsküp'te, Kosova'da ortaya çıkan kültürel birikimden haberimiz yoksa, Türk dünyasının kaynaşması söz konusu olmaz.
Evet.
Veya benim demin söyledim, Aşık Veysel'den, Yunus Emre'den bütün Türk dünyası haberdar değilse, onunla yaşamıyorsa, onunla aydınlanmıyorsa istifade edemeyiz. Dünyaya da takdim edemeyiz. Dünyaya takdim edeceğimiz önemli kıymetlerimizdir, senetlerimizdir. Bu senetlerimize sahip çıkmalıyız.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Yani genelde Türk halk edebiyatını bugüne taşıyan aşıklar var. Bu aşıklar sözlü kültürle bugüne kadar taşımışlar. Taşıyabildikleri kadar. Ve hala geleneksel olarak de devam ediyor. Biraz önce ismini andınız. Nesimi Çimen bunlardan birisi. Çok önemli derlemeciler. Hem de kendi ismiyle aynı şekilde e, anılıyor. Şimdi bu halk aşıklarının getirdiği şu ortamda bir dönüm noktasındayız, bir geçiş. Şimdi yazılı dediğimiz bütün e, belgeler değil belgelerle bu aşıkların getirdiği sözlü kültür birbiriyle uyuşuyor mu?
Tabii bu tartışmalı bir konu olmakla beraber çok büyük bir ayrılık yok.
Evet.
Bizim halk ozanlarımız Türkçeyi yaşatmış insanlardır. Farsçanın veya Arapçanın değişik dillerin etkisinde kalan hem yazılı kültürümüzün şair ve yazarları var. Halk ozanlarımızın da zaman zaman o etkide kaldığını, işte kalem şairlerini biliyoruz.
Evet.
Bu şu andaki bizim tartışma konumuz değil. Bunu bırakalım da akademisyenler işin neresinden başlarsa başlasın.
Evet.
Ama hepsi e, buraya kadar getiren bizim kültürümüzü işte iki bin yıldır, beş bin yıldır, binlerce yıldır e, Turan coğrafyasına taşıyan, işte bir benzetmeyle atın sırtında, kopuzun telinde, çala çala, vura kıra, e, büyük medeniyetler kura kura, büyük medeniyetler kura kura.
Evet. Evet. İşte bunu demek istedim ben. Evet. Evet. Hı.
Biz sadece konar göçer bir toplum değiliz.
Kültür şeyi de yapıyoruz, oluşturuyoruz.
Kültürü taşı, taşa toprağa kazımışız.
Evet. Evet. Evet.
Anadolu'nun dağında taşında veya Turan ülkesi dediğimiz İran'ın dağında taşında, Kafkasya'da, e, Balkanlarda. Şimdi Balkanlara gidenler her karışta Türklüğü görürler.
Evet.
Yani e, Gagavuz bölgesinde, Bulgaristan'da, Romanya'da, Üsküp, Kosova, e, bütün bu coğrafya, Makedonya'da veya bugün Yunanistan sınırları içerisinde kalan Gümülcine çevresinde Bütün büyük bir coğrafyaya baktığımızda taşa toprağa kazınmış bir Türklükten bahsedebiliriz.
Makedonya'da mesela, evet. Evet.
Bunlar bizim senetlerimiz. Onun için e, malum mesela Kerkük'te yaşanan bir hadise var. Kerkük'ü işgal etmek isteyen eşkıya takımı ilk defa mezarlara ve tarihi eserlere saldırdılar.
Evet.
E, tapu senetlerimizi ortadan kaldırmak için. İşte Nesimi de tapu senetlerimizden birisi. Önce, evet tabii ki tapusu.
Kültürün tapusu diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Evet. E peki buradan başlasak olur mu mesela? Nesimi'den başladık.
Nereden başlarsan başla.
Evet.
Bunlar bir yerde kucaklaşırlar.
Evet.
Ben Nesimi ile Yunus'u birbirinden farklı görmüyorum.
Evet.
Veya Fuzuli ile diğer ozanlarımızı, günümüzün çağdaş şairlerini birbirinden farklı görmüyorum.
Evet.
Yeter ki hepsinin yüreğinde birlik duygusu, insanlık sevgisi, insanlığın saadeti, barışı, huzuru gerçek anlamda yaşasın. Buna Türk dünyasının çok büyük ihtiyacı var. Türk dünyası bunları fark ettiği zaman daha yürekli olacaktır. Daha ayağa kalkacaktır. Daha ayağı yere basacaktır. Daha kendine hakim olacaktır, sahip olacaktır. Ee, kadir kıymet bilmek lazım. Bir çocuk düşünün, anneden babadan haberi yok. O çocuk ne kadar yürekli olabilir? Biz de Türk'ün büyük manevi büyüklerini Türk dünyası tanıdığı zaman e, kolayına Türk olmamlık bunu anlayacaktır.
Evet.
Türk olmanın ne demek olduğunu anlayacaktır. Türklük sadece bir söylem değil, aynı zamanda yaşanmış binlerce yıllık bir hayatın devamıdır.
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür bize ait. Sağ olasınız. Mehmet de eksik olmasın. E, fedakar gençlerimizden birisi. E, Seyyid İmameddin Nesimi'nin türbesini kayıt altına alması. İşte biraz sonra aşağı ineceğiz. Onun adına e, halk çok güzel bir cami yapmış.
Evet.
Eksik olmasınlar. Yalnız bir üzüntümü burada ifade etmek isterim. Gelirken e, çektik, Cumhuriyet Caddesi olmuş. Nesimi Caddesi buranın adı daha önce. E, tabii ki Nesimi de Cumhuriyet demektir.
Onu bir belediye başkanına bir soralım.
Cum e, soralım yani Cumhuriyet adı verilecek Anadolu'nun dağının taşının hepsinin adı Cumhuriyet'tir.
Evet.
Verecek yer mi yoktu? Nesimi'nin e, Nesimi'nin adını kaldırmak adına Cumhuriyet konduysa ben ona üzülürüm.
Toprak vatan olursa onun adı da Cumhuriyet olur. Evet.
E, şimdi Akyopran
Orada bilmeden yapmışlardır. Çünkü o zaman türbeyi de kaldırmalar.
hadi öyle öyle.
Bak o kadar masraf yapılmış, güzel restorasyon edilmiş.
Şimdi buna teşekkür ediyoruz. Ebe, kimin emeği geçtiyse teşekkür ediyoruz.
Evet yani yani epey bir emek verilmiş. Orada da herhalde bir göz ardı edilmiştir. Yani başka bir şey değil belki de.
Ya onu da söyleyelim, mahsuru yok.
Ve o dönemin acaba bura belediyelikti bir dönem önce o zaman mı oldu, başka bir zaman mı olduğunu bilemiyoruz.
Ya Cumhuriyet bizim için e, anlamını biliyorsunuz.
Evet, tabii önemli.
Cumhuriyet başım üstüne.
Olmadan
Ama bu Nesimi türbesi varken de bir Nesimi'nin de adı anılması lazım.
e, Nesimi türbesine doğru, camisine doğru gelen sokağın adı daha önce Nesimi Caddesi olmasaydı bu mevzu etmezdik.
Evet. Evet. Evet.
Ama hangi komplekse kaldırdılar? Hatayı düzeltsinler. Bütün bu beldeye Cumhuriyet beldesi diyelim. Bir mahsuru yok bizim için.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Bir teşekkür bize ait. Sağ